Manisa'nın Spil Dağı Milli Parkı'nda yaşayan yüzlerce yılkı atından bazı sürüler merkezdeki Yunus Emre ilçesine inmeye devam ediyor. Her geçen gün ilçe merkezindeki sayıları artan yılkı atları Manisalılar için adeta bir sokak hayvanına dönerken atların merkezde özgürce dolaşması bazı vatandaşları memnun ediyor.
Yok, güzel. Bir şey yapmıyorlar insanlara. Zararları yok. Onlara da zararları yok. Çıkmıyorlar ki yola.
Trafikte aksamalara neden olsalar da sürücülerin sabırla atların geçmesini beklediği yılkı atları çöp konteynerlerinden ve otluk alanlardan beslenmeye çalışırken sürü halinde dolaşmaları ortaya renkli görüntüler çıkmasını sağlıyor.